Eğer babana geri dönersen her şey eskisinden daha kötü olacak. Boris'le Selim'in baskısı var adamın üstünde. Seni geçenkinden daha fena harcar. Bunu sen de biliyorsun. Birbirimizin kaderiyiz. Seviyoruz biz birbirimizi.
Tamam, sevdik birbirimizi. Ama sevmek yetmiyor.
Canfeza!
Geri gelecek, beni almaya çalışacak.
Kim alacak seni? Canfeza. Kim alacak seni?
Niye alamasın Mahir? Yerimizi biliyor artık.
Benimle evlendiğin gün kimse seni benden alamayacak.
Bizi birbirimize bırakmazlar.
Kaderin önüne hiçbir şey geçemez.
Yazıklar olsun sana. Sen şimdi kendi elinle kızını alıp o iblise emanet edeceksin, öyle mi? Sen bu kadar aptal mısın ha? Bu kadar akılsız mısın sen? Bu kadar yüreksiz misin? Senin hiç mi haysiyetin, hiç mi merhametin yok Kürşat?
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.